Selamlar herkese, kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz arkadaşlar. Saygılar, sevgiler. Şimdi ee, sizinle böyle bir arkadaşlar kırlent yapmaya çalışıyorum. Şöyle elimde e, boncuğum vardı. Böyle yazma kenarı tülbent, kenarı pullu boncuk. Şöyle örülmüş elimde vardı. Şimdi böyle pullu falan böyle bir e, kırlent yapmak istiyorum. Şöyle motifi yaptım. Ee, böyle biraz dikdörtgen gibi dikdörtgen bir yastık yapmak istiyorum. Ee, şöyle yarım metre falan örmüşüm, göz kararı ördüm. Böyle şu motifin etrafında böyle bu pullu ördüğüm kenarla süsleyeceğim. Şimdi bunu daha devam ediyorum. Nasıl ördüğümü göstereceğim size. Kalın e, örgü ipiyle tığla örüyorum arkadaşlar. Şimdi e, sizlerle nasıl yaptığımı paylaşmak istiyorum. Şimdi aynısından, şunun aynısından buraya da yapıyorum. Böyle motifi de ortaya getireceğim. Motifin kenarlarını da böyle öreceğim boncuklarla. Bakalım nasıl bir kırlent olacak. Şimdi bunların yapımına geçelim. Nasıl yaptığımı sizlere anlatayım arkadaşlar. Şöyle arkadaşlar, ilk üzerine tek atıp trabzan yaptım. Daha sonra da sık iğne ile dönüşte sık iğne ile tekrar bir sıra daha yaptım. Boncuğumdan böyle. Bakın. Böyle bunu değerlendirmek istedim. Böyle bir parça yaptım. Şimdi bu yaptığım parçayı göstereyim arkadaşlar. <clears throat> Böyle tek sıra halinde yaptım bakın. Şöyle.
Örülmüş olan boncuğumuzun e, altındaki kenarındaki zincir boşluklarına üzerine tığımın üzerine ipi alıyorum. Boşluğa batıp çekiyorum. Ben şimdi bunun ölçüsüne göre yaptım. Bu diğer kenarın ölçüsüne göre. Şimdi e, bir tane şöyle üzerine atmadan sık iğne ile e, diğer boşluğa batıp kapatıyorum ve dönüyorum. Yani maksat yukarıya doğru döndürdüm boncuğumu. Şöyle şimdi dönüyorum. Şimdi sık iğne ile yapıyorum. Boşluğa batıyorum. Boncuğu, boncuğumun da boşluğuna şöyle çekiyorum, kapatıyorum şöyle. Başka türlü dikmek biraz zor olacaktı. Ee, çok ince bir şey olduğu için, e, boncuk ipi olduğu için en iyisi böyle örmek daha kolay oldu. Sürekli aynı şekilde. Kumaşıma dikerken de böyle bu üst e, sık iğnelerden dikeceğim arkadaşlar. İğneyle veya makinede e, nasıl olur bilmiyorum. Denerim makinede. Olmazsa elimde dikerim. Böyle aynı şekilde devam ediyorum.
Bu kalan parçayla da köşelerine bir şey düşünüyorum arkadaşlar. Bakalım. Önce bunları bir dikmek istiyorum. Şöyle çizdim arkadaşlar. Dikeceğim yeri. Böyle ip, iple deneyeceğim. İğneyle elimde dikeceğim. Şöyle dantel ipi. Şimdi bu alt sırayı da bitirdim arkadaşlar. Ortadaki motiflerimi yerleştiriyorum. Şöyle dört bir kenarından iğneleyip bunu da aynı şekilde böyle dikeceğim arkadaşlar. Bu filkete ile yapılmış arkadaşlar bu e, pullu oya, tülbent kenarı, annelerimizin el emekleri işte. Bundan çok güzel runner da olur arkadaşlar böyle. Bu kenarları böyle örüp e, kumaşın ucuna böyle runner olarak da yapılabilir. Şimdi şu taraftan başlayayım. Önce ilk bir şey yaptım arkadaşlar. Şöyle sıkılaştırdım. Sıkı yaptım yani. Şöyle kenara motifime. Şimdi kumaşa geçiyorum.
Böyle devam ediyorum arkadaşlar. Bunu da tüm etrafını böyle dolanacağım.